Efendim, herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün ne yapacağız? Bugün size bir ürün göstermek istiyorum. Özellikle bu elektronik tamiratıyla uğraşan arkadaşlara bir ürün göstereyim dedim. Şöyle gösterirsek ürünümüzü. HyFlex'in burada gördüğünüz iş güvenlik eldiveni, antistatik olarak geçiyor bu eldivenimiz. Yani özellikle yakınlarda bir bilgisayar kasası toplamıştık. Böyle elektronik devrelerde çalışırken, özellikle hassasiyet isteyen devrelerde çalışırken ne yapıyoruz? Bir, vücudumuz iletken olduğu için bu elektriğin diğer devre elemanlarına zarar vermemesi için bir söküm eldiveni kullanıyoruz. Eldivenimizi şöyle giyip gösterirsem, üstüne vurdukları şeyde bu belirli bir sertifikaları içeriyor. Üzerindeki zaten işaretlerden anlıyorsunuzdur. Basit bir antistatik eldiven. Eldivenimizin özelliği parmak uçlarının poliüretan ile kaplı olması, iç kısmında naylon malzemeden yapılmış olması. Yani naylonun elektriği iletmemesinden dolayı. Tabii bu elektronikçilerin tercih ettiği bir eldiven. Şunu karıştırmayalım. Diğer evde elektrikli cihazları, yani yüksek gerilim içeren elektrikleri bu iletir. Yani bununla sadece basit işte bilgisayar kasalarının sökümünü, elektronik devrelerin sökümünde bu devreler üzerindeki parçacıkların zarar görmemesine, vücudumuzdan elektrik yapısı yüzünden, elektriği iletmesi yüzünden atıyorum bu malzemelerin zarar görmemesi için kullandığımız bir antistatik eldiven olarak geçiyor. Diğer eldivenler farklı oluyor. Onlar tam poliüretan, belirli bir kalınlığa sahip olması lazım ki elektriği iletmemesi lazım. Hani yüksek 220 voltu bu iletir mesela. Onunla çalışayım güvenli olsun falan, elektrik çarpmasın derseniz o işlem için değil yalnız bu eldiven, onu belirteyim. Şimdi gelirsek şöyle bir ufak detay göstereyim. Ekranımızda bir elektrik var. Şöyle ben şifremi gireyim bakayım. Tuşlara basmaya çalışıyorum. Basıyor mu diye.
Şimdi ufak bir şey göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Tabletimizin ekranını açtık buradan. Mesela burada diyeceksiniz ki tabletin ekranı değişebiliyor. Aslında tam elektriği iletmediği için, dokunma hissiyatını vermediği için şuradaki hücreye dokunduğunuz zaman buradaki hücreden bir elektrik iletimini sağlıyor. Yani vücudumuza doğru akan bir elektrik değil buradaki. Buradaki devre kartının üstündeki, ekran üzerindeki sensörlerden gelen uyarı kısmına, dokunma kısmını hissediyor. Yani elektriksel olarak testini zaten böyle anlayamayız ama şöyle göstermek için yaptım bunu. Diyelim ki bir tane bunun yerine ameliyat eldiveni kullansaydık nasıl olurdu? Bir tane de sizin için ameliyat eldiveni seçtim. Hijyen eldiveni de diyebiliriz. Daha çok doktorlar kullandığı için herhalde. Şöyle göstereyim. İkisi arasında iki etkiyi göstermek için. Bunda biraz daha zorlandı. Yani daha antistatik yapısı güzel. Bunu göstermek istedim. Bu eldivenlerle de çalışabilir miyiz? Aslında buradaki elektrik iletimini, yani şu devreye dokunduğumuzdaki elektrik iletkenini bu da sağlayabilir. Düşük voltajlarda şu ince yapısı et kalınlığı tam istediğimiz düzeyde olmadığı için bunun yerine bir bulaşık eldiveni kullanmak, ondan dokusu daha naylonsu olduğu için eğer bu tür bir eldiveniniz yoksa bir bulaşık eldiveni de kullanabilirsiniz. Tabi bunların bir iletkenlik katsayıları var. Mesela bu eldiven öyle üretilirken işte şuradaki atıyorum 48-135'i C standartlarına karşılayacak şekilde şurada zaten belirli bir standart çerçevesinde üretildiğini şuradaki damgalardan anlayabiliyoruz. Eğer bu eldiveniniz yoksa bu tür devrelerde en azından bir bulaşık eldiveni, bir ameliyat eldiveni geçici olarak kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu eldivenle bu eldivenin direnç katsayıları farklı olduğu için size bu eldiven daha işinizi görebilir basit elektronik devrelerin sökümünde. Mesela üniversitelerde elektronik bölümünü okuyanlardan bu antistatik eldiven isteniyor. Çünkü devre sökümleri için vücudumuzun iletken olduğundan dolayı bir antistatik eldiven bilgisayar kasanızı da sökerken ya kasanızı deşarj edip onu da nasıl yapacağız? İleriki videolarda göstermeyi düşünüyorum. Kasamızdaki elektrik yükünü nasıl boşaltacağımızı. Çünkü bu sökümlerde devre elemanlarımıza zarar verir. Bunu zamanında tecrübe ettim. Yani En azından böyle bir eldiven kullanmanız. Bu eldivenimiz fiyatı da yaklaşık 120 TL. Sistemimizdeki kullandığımız malzemeye mukayese edince şu gördüğünüz basit grafik kartımız bile bugün 1000 liranın üstünde başlıyor. O yüzden arkadaşlar ufak bir tavsiye videosu çekeyim dedim. Efendim, bilgisayar toplama işimiz sonuçlandı. Biliyorsunuz final bölümünü yayınladık. İlerleyen zamanlarda bu serimizde ne yapacağız? Bir oyun performans videoları çekmeyi planlıyorum. Bu arada kanalıma bu şeyde bayağı bir yorumlar geliyor. Bu konuda bayağı bir yorumlar geliyor. Teşekkür ederim. Bazı şeyleri tabii her şeyi bilmemizin imkanı yok. Ben de sayenizde bazı şeyleri de hem öğrenmiş oluyorum, tekrar gözden geçirmiş oluyorum. Bu yönden sizlere teşekkür ederim bu yorumlarınızı eksik etmediğiniz için. Ayrıca kanalıma verdiğiniz desteklerle günden güne hep beraber büyüyoruz. İleride size daha güzel böyle videolar yapmayı planlıyorum. Ama dediğim gibi benim kanalımda teknoloji üzerine ağırlıklı olabiliyor. İşte bir inceleme videosu olabiliyor. Bundan sonraki takip ettiğinizde çekiyorum. İlk farklı ilgi alanlarına farklı videolar yapmaya çalışıyorum. Mesela bir tane Winter Contact TS870 kar lastiğimiz var. Bunun bir kar üstündeki performansını, karlı bir yere yakalarsam bir performans videosu yapmayı planlıyorum. Şu an artık biliyorsunuz 1 Aralık itibariyle ticari araçlara kar lastiği zorunluluğu getirildi. Normal binek otolara da il içine çıkmamak şartıyla il içinde kış lastiği kullanımı zorunluluğu yok. Ama eğer iller arası çıkacaksanız kış lastiği kullanma zorunluluğu var. Cezası da yapmadığınız zaman kontrole takılırsanız 4069 TL. Bunun da bir ön bilgilendirmesini vereyim. Bu arada 2015 sezonunda beklediğimiz güzel ürünler var. Mesela Nvidia'nın 5000 serisi grafik kartları açıklanmaya başlanacak. Sene ortası gibi planlaması olduğu basına çıkan haberlerden bu şekilde yer aldı. Ondan sonra Gen 5 Samsung'un tabii ki M2 belleklerde Samsung bence önde. Kullandığım ürünlerde de bunu gördüm. Dediğim gibi sıradaki videoma beklerim efendim. Bir peşinden oyunla ilgili bir performans videoları çekeceğiz. BIOS'ta hangi ayarlamalar yaptık? Sistemimize hangi kabloyu kullandık? Aslında bunu daha önceki videolarda bilgisine vermiştim. Hatırlıyor musunuz? Page'in bir tane DisplayPort kablosunu kullandık. Neden? Oradaki veri aktarım hızına da kablolarımızın bu özelliklerine dikkat ediyoruz. İnternet bağlantısı da önemli. Online oyunlarda internet hızımızın düşmesini istemeyiz. Bu da direkt FPS'e olumsuz olarak etki edebiliyor.
Efendim gelecek videolar beklerim. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Ciao. またね.